Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. GA Gaming'in başka bir bölümünde hoş geldiniz özellikle. Grand Theft Auto muydu lan? Ha, Grand Theft Auto Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son biz bir görev yapmıştım ve ben size YouTube'da anket sunmuştum. Demiştim ki telefon görevlerini önce yapalım yoksa direkt hikaye mi bitirelim demiştim. Siz telefon görevlerini yap demiştiniz. Ya mesaj gider misin? Heh, tamam. <laughs> Siz telefon görevlerini yap demiştiniz. Ben de şimdi diyorum. GTA Vice City'nin meşhur olan ya da olmayan telefon görevlerini. Ben daha önceden video dışı veya video içi bir telefon görevi yaptığımı bilmiyorum. Hatırlamıyorum daha doğrusu çünkü uzun süredir bu seriyi oynuyoruz sizinle. Hatırlamıyorum. Umarım yapmamışımdır ki beraber telefon görevini yapalım. Arkadaşlar videonun uzunluğuna bağlı olarak telefon görevlerini bir veya iki bölümde yapabiliriz. Bunun bilgisini şimdiden size vereyim. Ben hemen buradan bir hızlı araç bulmaya çalışayım çünkü görevi biliyorum. Ve bu çit her şey uygun. Ha, bu arada arkadaşlar ara sahnesi var biliyorsunuz. Ses mes olayı var sadece diye. Ara sahneyi izlemeyeceğiz arkadaşlar. Hani çünkü ara sahne öyle bir şey olmuyor. Gelin buraya ve sadece konuşma olduğu için ne ses açacağım ne bir şey yapmayacağım, hiçbir şey yapmayacağım. Ara sahneye direkt geçiyoruz. Hiçbir şey yapmayacağız. Adamın direksiyonunu kapattık telefonu. Niye? Çünkü hepsini biliyoruz. Evet, şimdi pizzacıyı, evet ilk görevi bu arada. İlk telefon görevi. Pizzacıyı öldüreceğiz. Niye? Çünkü biz manyağız. Aslında pizzacıyı manyak değiliz aslında. Pizzacı kötü şeyler satıyor. Pizzaların içinde kötü şeyler var. YouTube'da olduğu kadar geri bunu söyleyemediğim için bir şey demiyorum o yüzden. Toz şeker koymuş o yüzden. Yani daha verici. Tüm pizzaların içine toz şeker koymuş. Düş. Geber. Teşekkür ederim öldüğün için. Oo, bir dakika. Zengin çıktı. Para. Evet. Ha, bu arada şöyle bilgi vereyim. Bu GTA Vice City bitirmemize hala zaman varmış. Ben yine bir mülkü yapmayı unutmuşum. Tabii o mülkü aldım zaman almışım. Ama görevini yapmamışım arkadaşlar. O görevi video dışı yapacağım çünkü sıkıcı olur sizin için. O görevde dondurmacı görevi en nefret ettiğim görevden biri. 50 dondurma karşılığında kazanıyorsunuz. Evet. Şimdi telefon çalmadı. Ama ben ikinci telefon görevinin nerede olduğunu biliyorum. O yüzden evet, yanan arabamla beraber gidiyorum. Bu ne, hangi araç bu? Yavaş bu. Yine hızlı bir araca ihtiyacımız olacak arkadaşlar mecburen. Çünkü bu görevi de biliyorum. Yahu senin bir araba gibi var ya. Senin bu arabanı alırım. Geri vermem. Ha, bu arada arkadaşlar dedi, yine söyleyeyim. Bir anket daha yapmıştım.
Hatırlarsanız oyunu %100 değil mi diye. Hani o suikast görevleri olsun, şey görevleri olsun, onları da yapayım mı diye. Siz yapın demişsiniz. Bu arkadaşlar suikast görevleri ve o gizli paketler iki ayrı video olarak gelecek. Ve o videolar hikayeden sonra, hikaye modunu bitirdikten sonra, hikaye olayını bitirdikten sonra onları da çekeceğim. Yavaştan öleceğiz. Alo. Tamam. Dur. Dur. Seni seviyorum, dur. Dur lan. Ha. Artık sevmiyorum, git şimdi. Evet, kamerayı bozmuşum bu arada. Evet, düzelttim. Daha hızlı çok mu burada? Mecburen ihtiyacım var acı çünkü baş berbat dönmüyor. Şurada bir park yeri olacaktı, oraya gidelim. Burada iyi araç var mıdır? He. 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 Bunu al bir aga. Bunu bir al. O aracın üstü açık hali. Aç da. Değil. Başka bir araç. Olsun. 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 İş görür mü? Görür. Kanka. Ne var? Diğeri daha hızlı ama diğerinin almamamın sebebi şu yüzden diğerinin demeci fazla hızlı gidiyor. Lan git lan buradan. Özlerim seni. Onun gücü fazla yok. Yani gücü dediğim damage fazla yiyor. Hızlı patlayan bir araç olduğu için onu o yüzden anlıyorum. Yavaş. Onu o yüzden anlıyorum. Burada aslında motorla da yapabiliriz ama motorla yapınca kabul etmiyor görevi. Çünkü arabayı sıkmamanız lazım. Arabaya çarparak patlatmanız lazım. O yüzden görev hakkında spoiler verdim bu arada. Ya kes. Unutma. Kağıdın altında yazıyor. Telefon altındaki kağıtta yazabiliyoruz. Cahil değiliz biz. Neyse. <laughs> Bir gidelim bakalım. Yavaşla. Tamam, kapıyı kapasın. Açık kapı olmaz. İyi. Tamam. Bunu öldüreceğiz şimdi. Bu kadını öldüreceğiz. Niye bilmiyorum. Bunun sebebini hiç açıklamadı. Açıkladı yani, açıklasa bile ben bilmiyorum, hatırlamıyorum. Sıkmayacağız dediğim gibi. Çünkü sıkınca dediğim gibi şey yapmıyor. O görev iptal ediyor çünkü sıkma diyor. Yani kaza süsü vermemizi istiyor. O yüzden çarpacağız. Oh my god. Bir şey olmaz ya. Dur. Senin içinden geçmeye geliyorum. Döndü. Döndü. Ya daşak mı benimle? Allah belanı. Yanlış şey. Gitme, dur. Cidden mi yani? Yine mi orada döneceksin? İyi, gel. Vay, zeki çıktı.
Lan. Gel. Gel. Dönüyorum. Çekil. Neyse. Ya bro. Lan. Hayır. Salaklık yaptım, evet. Araç mısın lan? Senin ben yapacağın aracı neyse. Araca soktum Tommy. Çalacağın aracı neyse. Çalacağın araca atlar tepsin. Lan. Sabrı mı deniyorsun kadın? Kaçamazsın benden. Gel gel gel. Lan senin ben yapacağın işe sokayım ya. Sinirlendim. Şimdi yanlış yaptım. Tamam. Help me ha? Tabii help me. Sana help ederler. Şimdi yardım ederler. Pardon, yanlış oldu. Aa, astiktir. Cidden mi? Tamam. Bana uyar bu. Çok iyi öğrendi. Buradan gelmesi lazım. Gelmezse zeki çağır. Bak demiştim. Mınak kodu. Oh my god he, oh my god he. He, sen yardım ederler. Yok. Aman tanrım diyor, doğru. Oh my god, aman tanrım. Geber. Ulan ben araç alsam bu kadar hızlı patlar. O aracın önünde patlamıyor. Bas. Bas canım bas. Senin ağzını yüzünü patlatacağım. Ciddi anlamda ama. Lan patlasana yeter artık. Patla. Vurmadım da. La üflesem öleceksin zaten. Yürü git. Aa, ölmedi. Şimdi üflesem öleceksin asıl. Bak öldü. Biliyorum. Evet. 2000 dolar. Şimdi gidelim. Ha, burada C. Armor'a çelik ihtiyacım olacak. Onu gidip alayım. Bedava hem de. Oyunda ben para harcayamam arkadaşlar. Oyunda para harcayamam. Olmaz. Bana yakışmaz. <laughs> Evet arkadaşlar. Aldım armor'u da. Şimdi gidelim. Diğer telefon görevine. Onun da yerini biliyorum. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Ondan sonra herhalde öbür şehre veriyordu. Ondan sonra 3 tane 3 görev yaptı değil mi? 3'te 2 görev yaptı. 2 görev. Ondan sonra görev herhalde öbür şehirde havaalanı olması lazım. Bundan sonra görev. Ya da tamamen saçmalıyorum. Lan aracına şey edeyim. Kafa atayım. Bir şey yapayım işte aracına, neyse. Ya aracı ne biçim bir oğlum, bu aracın demecinin canının yarısını görev yedi. O yüzden dur dur Allah ben dur. Ney? Tamam. İn bakayım teyze. Sen bu araba çok şey işte şey ya fazla sayı bu. Senin nasıl araba değil, duaya ihtiyacın var. <laughs> Mesela araba değil, duaya ihtiyacın var. Alma böyle araçlar. Böyle arabalar alma. Ben giriş yaptım lan video açarken. Herhalde yaptım. Şşş, sus telefon sus. Hiç anlatma abicim, ben biliyorum durumu. Birkaç çeteye düşeceğiz. Bende sniper var mı? Yok. Oyun nerede tahsis ediyordu, evet oyun tahsis ediyor. Şuradan. Lan. İyi. Lastiktir sürede başladı, çok güzel. Ya geçsen geç lan. Ha. Sniper. Ha, sniper burada. Hop. Tam senin ben beynini söylemek istemiyorum. Tanıdıklar izliyor diyor. Evet izliyor tanıdıklar arkadaşlar. 2 kişi. 200 değil. 2-3 kişi. Yanlış anlama olmasın. Evet geldik şimdi buraya. Sen ne yapıyorsun sen orada? Allah aşkına sen orada ne yapıyorsun? Yedi mi? Mal. Şey al kendine. Heh, tarıma al. Ben manyağım. Tamam mı? Ben katilim. Ben psikopatım. Ben şeyim. Psikopat. <laughs> Bir şey bulamadım. Şimdi asıl durum bundan sonra zorlaşıyor.
Oraya gidelim biz de. Allah'tan insaflı çıkıyorlar. Ben yaklaşmadan çıkmıyorlar oraya. Ya oyunun en sevdiğim havası yağmurlu hava ya. Yok mu şöyle bir hile modu havayı düzeltsin aslında var da ben bir ezbermiyorum, sıkıntı orada. Evet, sessiz kaldım. Öl! Bank işte lan. Banka aracı kaçırmışsınız da bilmiyorum, belki bankaya para götürüyorsunuz ama. Goodbye. Vay, ölmedi. Ayıp ediyorsun ama. Ölmeyek niye bir şey yapıyorsun? Ölmen lazım senin. Heh. İki kişi öldü. Kaldı sırada üçüncü kişideyiz. Kaç kişi öldüğümüzü hatırlamıyorum bu arada. İyi. Tamam. Bu nerede? Bakalım. Bu şu an nerede? T orada. Peki. Video açık mı orada? Açık. Tamam, gidelim. Gidek gidek gel gidek. Şeye gidek. <laughs> İstanbul'a. Saldım direkt. Şarkıdan telif yememek için. Ya sen havana sokum. Tommy. Değil, Vice City. Ya bir dur. Haha. Şimdi adam nereye gitti lan? Gel lan buraya. İt. Aa, eşek. Tam bir eşek hem de. Mal oraya ne gitti bu mal? Yavrum az önce de buraya mı gittin? İt, insan ezilir mi? Onu sadece ben ezebilirim onları. Gel lan buraya. Tamam, o bunu yavaşlatır biraz. Ben onu değil, yanlış kişiye sıktım. Sanırım.
Hı, şimdi oldu. Değil mi? Zahmet olacak ama bir... Nerede lan? Nereydi lan? Oha. Patlatası hızlı gidemezsin sen. İmkanı yok. Salak. Bu da kolay aga. Bu da kolay. Çünkü dibimde diye çıktı. Ve ben bunu aslında planlamıştım. Adam buraya geleceğini biliyordum çünkü. Niye? Çünkü oyunu ezberledim ben. Yeter bilmiyordum, tamam. Bu kadar yalan söylemek <laughs> olmaz. Bilmiyordum. Şans. Vallahi billahi şans. Merhaba. Salak denizci. Öl lan. Lan yeter. Kaçıracağız daha. Allah Allah. Oğlum kaç kişi daha öldürmemi istiyorsun? Hani suikast yaptırıyor ben şu an ciddi ciddi. Bu nerede? T orada. Peki. Oba şeklimiz değil dur. Farkımız tarzımız. İnsanlar normalde ben uçarak biniyorum. Niye? Niye istemiyorsunuz? Ben manyağım. <laughs> Tamam tamam. Bu önceki bölümün ismiyle aynı olmayacak, merak etmeyin. Bu şey farklı. Bu bölümün adı farklı olacak. Çünkü bu bölüm özel bir bölüm. Yapma. Tamam. Ha, böyle süreyi unuttum ben. 2 dakikamız falan kaldı herhalde. Ya 2 dakika 2 dakika kaldı. Koş. Koş değil. Sür. Sür. Of siktir. Adam bayağı iyi gidiyor. Zaman yetse bari. Polisin defol git sen de, Allah Allah. Seninle mi uğraşacağım ben polis? Salak. Heh. Bitti mis gibi. Şimdi görev nerede bilmiyorum. Cidden bilmiyorum bu arada. Eğer düşündüğüm yerdeyse video bulabiliriz ama düşündüğüm yerdeyse devam ederiz. Şimdi kaydedelim öncelikle bir güzel bir şekilde ki bölüm güme gitmesin. Yes diyelim buraya. Alta kaydetmek istedim. Yürüyelim abi. Biraz yürüyelim.
Ne var? Bakalım. Düşündüğüm yerde mi? Evet. Arkadaşlar bölümü burada bitirelim. İki bölüm yapmaya karar verdim. GTA bitmesine az kaldı. Hem iki bölüm yapmamız sebebi oyunun bu bölümü uzun sürsün ki en azından daha fazla eğlenin. Çünkü bu cidden hala oyun üstünde bulunan olmadı. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook değil, YouTube veya Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz ki genelde YouTube'da aktifim. O yerden videomu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.